Evet, burası şimdi dairenin girişi. Daireden içeriye girdik. Burada bizi elektrik panosu ve kolektör karşılıyor. Şöyle bir geriye doğru döneyim. Dış kapının arkası, diyafon sistemi ve buranın aydınlatması, aydınlatma için anahtarı. Ve bu şekilde dairenin ilk girişinden girdiğimizde sağ taraf salon. Salonu bu şekilde girdiğimizde içeri böyle bu taraf şu şekil çekeyim. Bu şekilde bir salonumuz var. 24 metrekare. Ve petekler her iki camın ortasında kalmış bir tanesi. Bir tanesi de bu köşede. Ve buradan böyle geliyoruz. Balkona bir çıkalım. Burası da balkonumuz. Ve bu da mutfaktan gelen kapımız. Tekrar kapıyı kapatalım. Ve salondan çıktık. Sözde temizlik yapmışlar. Bazı yerlere macun sürmüşler. Ve burası mutfak oluyor şu anda. Mutfağın tezgahı boydan boya. Dolaplarımız. Ve kombinin yeri burası, karşısı yani. Burası kombimiz. Gaz dedektörümüz. Herhangi bir acil durumda, yangın durumunda ve gaz kaçağında ismi üzerine gaz dedektörü. Ve şöyle geri dönelim. Mutfağımız bu şekilde. Mutfak için buzdolabı yeri burası düşünülmüştü projede. Orası şu anda duruyor. Şimdi çıkıyoruz. Boydan boya koridorumuz var. Ve mutfaktan sonra bir küçük bir oturma odası ve çocuk odası olabilecek şekilde odamız var. Böyle köşeden bakalım. Efendime söyle, İtalyan tipi balkon tipleri dediklerimiz balkonlara geldik. Şimdi onlara bakıyoruz.
Bu şekil bir balkonumuz var. Bir fayanslık kadar. Yani burası çiçeklik vesaire. Çok yaramaz olan çocukları da koyabiliriz buraya. Sıkıntı yok. Evet, şöyle çıktık. Aynı şekilde burada da bir balkonumuz var. Bu ikinci odamızdı. İkinci odanın karşısında çamaşır makinesinin koyulabildiği yer. Bunu kapaklı yapmışlar. Çamaşır makinesi ve kurutma için gayet ideal, güzel. Kurutması olmayanlar için üstte raf sistemi, dolap sistemi kurup üstünü kullanabilirler. Şimdi bu da ilk lavabomuz. Maalesef lavabomuz kırık. Gelip yapacaklar artık. İşte bu da banyosu. Komple boydan boya camlı. Kapanıyor. Bunu da gideyim yazdırayım. Evet. Şimdi burası da ebeveyn odası diye geçiyor. Pat diye geldik içeriye. Burası ebeveyn banyosu. Lavabosu, buranın lavabosu sağlam, sıkıntı yok. Çekmeceli. Aynası bu şekilde. Bu da prizi. Duşakabini vesaire. Şöyle döndüğümüzde şu karşı taraf yatağın başlığı. Şurası da kardolap vesaire koyulabilecek yer. Efendime söyleyeyim, bu şekilde geri geri çıkalım. He. Mutfak kapımız sürgülü.